Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Kaan. Bugün çok güzel bir maç ile karşınızdayım. Ve fotoğraftan da anlaşıldığı gibi benim sekiz yaşındaki halim fotoğrafta. Ee, ve e, bu bir maçı göstermek istiyorum sizlere. sekiz yaşındayken oynadığım Türkiye Şampiyonası'nda e, oynandı. Bu zaten tarih yazıyor. Neymiş? otuz bir Ocak iki bin sekiz. Ee, ben hatta yedi yaşındayım. sekiz yaşında bile değilim. Çünkü ben Kasım <laughs> doğumluyum. Ee, neyse. Bu benim ilk Türkiye şampiyonamdı. sekiz yaşındayken oynadığım ve o zaman ta, e, o zaman tabii iki üç aydır falan e, satranç eğitimi alıyorum. Yani bir derneğe yazıldım, kursa yazıldım falan. Öyle hani aman aman bir iddiamız yok. Zaten ilk katıldığım Türkiye Şampiyonası'nda altmışıncı mı yetmişinci mi ne oldum yani. Bir derece falan olmadı. Ama ben sizlere hani e, annesinin karnından e, I M mi doğdu diye doğmadığımı göstermek için e, bu maçı sizlere göstermek istiyorum. Hem de e, belki bizi izleyen genç arkadaşlarımız görür ve e, ilham alır diye bu maçı ilginç bir içerikte olduğu için sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi henüz daha yedi yaşındayım. İlk Türkiye şampiyonam ve çok tecrübesizim. Fotoğrafta da görüldüğü gibi çok heyecanlı ve mutluyum tabii ki satranç oynadığım için. Ve isterseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen maça geçelim. Ben beyazlarla oynuyorum. Görüldüğü gibi rakibim Özbek Hasan, Hasan Uzay Özbek e, miş. O zaman hatırlamıyorum bile. Sadece e, rastgele bir maç seçtim e, şeyden, database'den. E dörtte başlamışım. Siyahlar E beş oynuyor. At F üç, at C altı, fil C dört. Şimdi siyahlar burada file yedi oynuyor. At C üç taşlarımızı geçiyoruz. At F altı ve burada at G beş gidiyorum. Ver diyorum e, F yediye şöyle hemen göstereyim. Ok çizemiyorum. Geçelim, F yediye saldırıyoruz. Tabii ki siyahlar rok atacak. Rok attıktan sonra burada at çarpı F yedi almışım. Sizce bu hamle e, iyi bir hamle mi? Yani yazabilirsiniz yorumlara. Hani yeni gelen arkadaşlar da olur. Bu hamle kötü bir hamle arkadaşlar. Çünkü normalde e, at ve fil kaleden daha değerli. Kale ve bir piyondan da daha değerli. Normalde rakibin yapması gereken hamle burada kale çarpı F yedi almak. Fil çarpı F yedi alacağım. Şah çarpı F yediden sonra burada e, siyahların birazcık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü mesela rok, rok attığımızı varsayalım da E altı D üç taşları gelişecek iki tarafta. File E altıdan sonra siyahların oyunu çok basit. Burada e, vezir D yedi gelecek. İşte ne bileyim kale F sekiz, şah G sekiz çok kolay bir şekilde oynayacağız. Belki biz de burada ne bileyim F dört sürebiliriz ama e, çok fazla bir tehdit olacağını düşünmüyorum. Çünkü siyahlar basit bir şekilde alabilir. Fil çarpı F dörtten sonra şah G sekiz ve siyahların kolay bir oyunu olduğunu söylemek mümkün burada.
At çarpı F yediye rakibim kalesini vermek istemiyor. Ve burada vezir E sekiz oynuyor arkadaşlar. Vezirini kaçıyor ama buradan sonra artık işler çok zor. Çünkü e, gördüğünüz gibi burada çok ölümcül bir çapraz var. Ve e, açıkçası ben <laughs> şunu söyleyeyim. Bu benim küçükken hani bir numara öğrenmiştim. Sürekli bu at G beş gidip F yediyi vuruyordum yani. Burayı böylece rakipler kalesini vermek istemezse rakiplerimi sekiz yaşındayken bu tuzağa düşürüyordum ve rakibim de burada bu tuzağa düştü. Bu arada rakibin bin üç yüz yirmi bir U K D'si var sanırım. Benim U K D'm bile yok e, bu turnuvada. Yani hiçbir puanım bile yok. Yani bırakın Elo'yu falan <laughs> geçtim. U K D'm bile yok ilk Türkiye Şampiyonası'na katıldığımda. Ve sizce burada beyazlar nasıl oynamalı? Yine dediğim gibi isterseniz videoyu durdurup e, şey yapabilirsiniz. Burada tabii ki at D altı oynuyorum ve e, şöyle göstereyim. Hem şah çektim hem de rakibin vezirini istiyorum ve burada bir vezir kazanmış olduk. Rakip vezir F yedi oynadı. Çok önemli değil. Atla alsam daha mantıklı olurmuş. Fille almışım. Şah sekiz. Burası çok ilginç. Gerçekten burası inanılmaz ilginç yani. Şimdi tamam burada hatta taş bile kaybetmiyorum. At çarpı C sekiz alıp e, kale A C sekizden sonra filmi şöyle göstereyim. Fili kaçsam yani şu an net vezir öndeyim. Yani net. Hani file fil, ata at, fille at da denk. iki kale iki kale net vezir öndeyiz. Ama ilginç bir şekilde ben burada arkadaşlar tabii ki sekiz yaşındayım yani ama D üç oynuyorum. Dedim bir taş gitti. Fil çarpı D altı. Ben en çok buraya hayret ettim maçı tekrar e, incelerken. Burada fil G beş oynuyorum. Hadi tamam gittin bu atı verdin. Tamam yani. Bir daha şu an rakip kaleni istiyor. Niye? Ay filini istiyor. Niye filini veriyorsun yani? Fil G beş. Rakip fili de aldı tabii ki. Bir anda vezire karşılık bakın. Fil atken yani rakipte fazladan şöyle göstereyim. Ee, rakipte fazladan bir at bir fil olmuş oldu. İlginç bir şekilde vezire karşılık yani. Daha demin hiçbir şey yoktu vezire karşılık. Neyse devam ediyoruz. Fille atı vurmuşum. G F altı yine vezire karşılık şu an e, çift fil şöyle göstereyim. Vezir G dört oynamışım. Mantıklı bir hamle. H beşe gitsem şöyle daha mantıklı olurmuş açıkçası. Kale G yedi, vezir H dört, at D dört, uzun rok gayet mantıklı. Fil B dört çok mantıklı bir hamle değil. At D beş. Şimdi burada e, ver F altıyı diyorum, ver B dördü diyorum. O yüzden bu hamle burası birazcık siyahlar için sıkıntı. Zaten kazanç ama tabii sekiz yaşındayken hiçbir şey belli olmuyor. Rakip kale G altı yapmış ve boştaki fili almışım. Gayet mantıklı. Rakibim atıma saldırıyor. Atı geri kaçıyorum. At D beş. Anlamsız bir hamle. Tabii ki sekiz yaşındayız. Çok sorgulamıyoruz olayları. At çarpı F altı. Güzel. Piyonu almışım boştaki piyonu. Kale G yedi. Burası çok Burada hakikaten hakkını vermişim oyunun. Ee, tabii belki at H beş oynasam daha mantıklı olabilirmiş. Ee, ama at E sekiz oynamışız aynı amaçla. At H beş oynasam niye daha iyi diyorum. Şimdi burada herhangi bir yere kaçarsa kaleyi, mesela kale F yedi kaçarsa vezir D sekizden mat var. Ee, kale G sekiz kaçarsa vezir F altıdan mat var. Ee, göstereyim. Kale G altı kaçmalı mantıken vezir F altıyı kesmek için ona da ilk önce bir tane şah çekiyoruz. Vezir D sekiz. Kale G sekizden sonra vezir F altı şah ve yine ne yazık ki siyahlar mata burada e, çare bulamıyorlar. Zaten vezir öndeyiz. Doğal olarak mat olmasını bekliyoruz. Ben burada at E sekiz oynamışım aynı fikirle. Ama burada bakın fark şu an bu çaprazdan şah çeke, e, D sekizden şah çekemiyoruz. Fark bu. Kale G altı oynamış rakibim. Vezir E yedi aynı mantık. Rakibim at D dört oynamış ve vezir F sekiz, kale G sekizden sonra burada iki hamlede matı yapmışım. Vezir F altı şah, kale G yedi, e, vezir çarpı G yediden sonra <laughs> oyunu kazanıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir maç. Ee, yani tabii ki yaşa göre oynadığım, oynadığım hamleler çok normal. Ee, ama ben bu videoyu çekerek hem sekiz yaşımdayken sizlere nasıl göstermek istediğimi hem de e, bu videoyu izleyen genç arkadaşlarımız varsa hani hiçbir zaman e, hedeflerinden vazgeçmesinler. Çünkü dediğim gibi kimse e, satrancı hani G M olarak başlamıyor. E, bunu göstermek istedim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Keyifli video hoşunuza gittiyse like atarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.